Dergi çekimlerindeyim ya. Bir, bir süre böyle saçımı yapıyorlar yapıyorlar.
Ha.
Ben de işte telefona bak, birileriyle konuş falan. Bir süre sonra fark ettim ki aslında şöyle bir şey gerçekleşiyor o esnada. Böyle fara batırıyorlar fırçayı, tık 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 buraya koyuyorlar. Beş sene sonra fark ettim ya.
Orada saç varmış.
Ben onu niye yapıyorsunuz dedim. E, Gonca Hanım orası boş ya dediler. Ben de ünlücülük yapıp böyle yaptım. Ha boşalıyor arada ya. <laughs>
Ha, havaya bak. <laughs> Boşalıyor orada ya.
Abi denedim olur mu diye, yok ya. Ünlü ünlü olamayacağım. <laughs> Daral gülme geliyor bana. <laughs>
Ben çok eskiden beri to- yıllarca topik kullandım ya. Yıllarca. O ne beladır. O ne beladır o topik. Onu oraya yaparsın. Yağmuru ayrı dert. Bir de böyle bir sahne yazarlar.
Bir de yakışıklı adamsın. Sette sana böyle asistanlar hasta falan şöyle bir uyarı geliyor. E, topik takviyesi alabilir miyiz Alican Bey'e?
Hiç öyle bir şey yok. Yaşadım bunu.
Mario gibi.
Yok, ben topiğimi çok iyi yaparım da iş şuralarda saçmalıyor.
O.
Mesela denizde sahne çekilecek, havuzda sahne çekilecek. Ben yani arkadaşlar yani nasıl olacak ben?
Topik telaşından.
<laughs> Evet, saçın derdine düşüp her şeyi bırakıyorum. Oyun oyun tiyatro bile.
E sen nasıl havuzda ihtiraslı öpüşme sahnesi çekeceksin? Havuzdan çıktığın gibi böyle topik gel. <laughs>
Goncacığım sen ihtiraslı öpüşme sahnesinden bahset. Oraları düşünme. Oralar kolay. Sanki
Boş ver şimdi topiği falan.
bırakın be topik mopik ne topiği. Öpüşeni getirin bana, öpüşeceğim. Ona tutulur.
Bana o cesur dudakları verin.
Evet.
Diye <laughs> suda boğarcasına.
Ey Allah'ım yarabbim. Peki sana bir şey soracağım. Şu çok klasik soruyu sormazsam öl- ölürüm bak. Mahvolurum. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Nasıl geçiyor karantinada günler?
Aa, canım benim. <laughs> Vallahi e, iyi, güzel. yirmi yıllık arkadaşım da buradayım bak.
Evet. Hello.
Adı Yasin ama sen Cengiz Kurtoğlu diyebilirsin. <laughs> Ben öyle diyorum.
Niye Cengiz Kurtoğlu diyeyim ya?
Yok uzadı uzadı artık uzadı.
Aa, ha bir Cengiz Kurtoğlu havası var hakikaten ya.
Abi çok benziyor ya. Abi bir desene ya, aklımdan geçti.
Haklı.
<laughs> Peki bir şey soracağım. yirmi yıllık arkadaşım detayını neden özellikle verdin? Yani biz erkek arkadaşını zannederiz de hani taliplerin senden el etek çeker gibi bir endişe mi var?
Ama her erkek arkadaşım eve giremez, onu söylüyorum. Karantinadayız. yirmi...
Yani İlla yirmi, yirmi yıllık arkadaşım olur.
Tabii. Onun kanını aldım ben yıllar önce. <laughs>
<laughs> Onun kanını emdim, kanını.
Onun testini yaptım ben.
<laughs> E, o yüzden yalnız değilsin, yırttın be. yirmi yıllık arkadaşla karantina. Bıkmadınız mı birbirinizden? Yasin bir şey soracağım. Gonca'dan bıkmadın mı?
Yok canım, bu kızcak gibi değil ya.
Nerede?
Yasin'e bak.
Gonca.
Yasin, Yasin'e biz yayın yaptığımızda millet yazıyor. Yasin ne olur uyu abi. <laughs> Çok uykusuz.
Beraber mi yapıyorsunuz yayınları?
Albüm teşekkürümde Yasin şöyle yazıyor. İşte herkese teşekkür ediyorum ciddi ciddi ve bu albümde son olarak hiçbir emeği olmayan <laughs> evet en yakın arkadaşım Yasin Bozkurt'a teşekkür ederim.
Olmayan.
O olmasaydı gene olurdu. <laughs>
Olmazdım. Olmasaydım olmazdı. Bir, bir, bir de Yasin'e çevirsene, bir şey soruyorum.
Olmasaydı olurdu.
Sen niye böyle yaptın ya? Yasin bizi gösterdiysen artık o bizden biridir Gonca.
Ben tutuyorum o yüzden.
Bizden biri de gelsene benim yanıma. Sigarasını içiyor.
Evet.
İç sen Ali Can'ın
Hiç hiç yayında serbest, ben de içiyorum arada. Yani ne yapayım?
köşede durur. Yanıma gel.
İçmiyormuş gibi davranamam.
Köşede kalma.
Yanıma geleceksin, burada içeceksin.
Ben yaşlı askıntı tiyatrocu. Köşede kalma, yanıma gel.
Yanıma gel, gel, gel.
Beraber seyredelim.
Çaktırmadan hep bacağını elleyeceksin Gonca, onu unutma. Hep böyle bacağını elleyeceksin, öpeceksin yanağını falan öyle.
Aa, o kadar yaşlıysam his kalmaz. Aman diyeyim, gözüm yapma.
Aa bu çok iyi, çok iyi oyuncudur bu falan diyeceksin böyle.
Çok yetenekli.
Öyle numara.
Çok. İçinde harı var.
<laughs> Neyi var?
Harı.
Harı mı? Yanıyor.
Yanıyor alev alev.
Yasin doğruyu söyle. Gonca'dan bıktın mı bıkmadın mı? Kaç gündür onunla birliktesin?
Gonca bıkılacak gibi değil baba ya. Gonca bıkılacak gibi değil.
Abi bak, eziyet edecek diye korkma.
O yüzden Gonca'ya sormak lazım.
İşkenceye uğruyor olabilirsin. Hepsini anlarız. Yani kaç göz de anlarız.
Yok zaman zaman arkadaşlık, dostluk her şeyi kaldırır. An be an bazen birbirimizi tartıp bu sonu gelmeyecek bir şeye girdik gibi oldu.
<laughs> Çıkamazsın hocam oradan.
<laughs>
Yani bir şey oluyormuş da sanki olmuyormuş gibi davranamazsın. Benim bir şey oluyor.
Abi sonuçta
Evet, Erkan Can şubesi ya Yasin. Yasin nasıl? Şimdi iyi ama yani kötü de olabilir falan diye.
<laughs>
hayır, sonuçta zor bir şeyi beraber atlatıyoruz abi. Evin içerisindeyiz, karantinadayız.
Evet ya.
Ee, bazen saatler saatini tutmuyor, tutmuyor olabiliyor. Ama öyle olsa da
Bazı bazı markalar eve paket gönderiyor işte şu krem, bu parfüm falan. Bu hemen des <laughs> dezenfekteleri böyle. Yasin ona sıkma <laughs> falan diye hemen.
Markalar eve krem mi yolluyor?
Krem, parfüm, hediye hani şey yap.
Ne yapıyorsun? Onları bu, bu şey hala devam ediyor mu bu, bu furya?
çorap oluyor.
Merak ettiğimden.
Devam ediyor.
Yani bu hani evet arkadaşlar bilmem nereden bir şey gelmiş, şimdi bunu açıyorum deyip. Mesela o anda mı açıyorsunuz onu, yoksa önceden açıp bak.
Ben hediyeye bayılıyorum ya. O anda açıyorum. Bugün kırk tane çorap geldi.
Hayır.
kırk.
Çekerken, çekerken mi açıyorsun gerçekten eş zamanlı, yoksa öncesinde açıp aa buymuş deyip
Onu yapamıyorum canım. Ben açtıktan sonra teşekkür ediyorum ama kırk çorap geldi bugün.
kırk mı?
kırk.
Ömrün boyunca giyersin kırk çorabı.
Evet.